Arkadaşlar, açık öğretimle ilgili merak edilenlere yönelik videolarımıza devam ediyoruz. Bu videomuzda online sınav ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Özellikle bu yıl yeni kayıt yaptırmış ve dolayısıyla online sınava ilk kez girecek olan adaylar için kısa ve özet bilgilendirici notlar paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, tüm dünyada ve ülkemizde 2020 Mart ayından itibaren Covid-19 pandemi süreci yaşanıyor. Bu süreçte Anadolu Üniversitesi açık öğretim sınavları 2019-2020 bahar döneminden itibaren online olarak, yani internet ortamında yapılmakta. Ve görünen o ki bir süre daha bu şekilde online olarak yapılmaya da devam edecek. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde bir yarı yılda ara sınav ve dönem sonu sınavı olmak üzere toplam 2 sınav yapılıyor. Online sınav tarihleri Anadolu Üniversitesi'nin sitesinde açık öğretim sayfasında ilan ediliyor. Sınav tarihi geldiğinde giriş bilgilerinizle, yani TC kimlik numaranız ve şifrenizle sisteme giriş yaparak sınavınızı gerçekleştirebilirsiniz. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi 2020-2021 güz dönemi çevrim içi online ara sınav tarihlerini açıkladı. İlan edilen sınav takvimine göre 1. sınıflar 12, 13, 14 Aralık, 2, 3 ve 4. sınıflar 19, 20, 21 Aralık tarihlerinde ara sınavlarını gerçekleştirebilecek arkadaşlar. Sınavda her ders için öğrencilere 30 soru sorulacak ve 40 dakikalık bir süre verilecek. Sorumlu olduğunuz derslerin sınav tarihlerine 1 Aralık 2020'de yayımlanacak olan sınav giriş bilgisinden ulaşabilirsiniz. Sınavı başlat düğmesiyle sınavı başlattığınızda sınav ekranınıza bir soru ve o sorunun seçeneklerini görebilirsiniz. Seçeneklerden birini işaretleyerek veya soruyu boş bırakarak sonraki soruya geçebilirsiniz. Bir soruyu geçtikten sonra o soruya geri dönmenize izin verilmiyor. Yani şu soruyu sona bırakayım, sonradan döneyim deme hakkınız yok. Tüm soruları cevapladığınızda veya size verilen süre sona erdiğinde bu dersinizin sınavı bitmiştir uyarısını göreceksiniz. Peki sınav esnasında herhangi bir aksaklık yaşanması halinde, örneğin elektrik kesintisi, şarjınızın bitmesi, internetinizin kesilmesi durumunda ne olacak diye aklınıza gelebilir. Öğrencinin bunun için endişe etmesine gerek yok arkadaşlar. Zira sınav tarihleri içerisinde sınavınız yarım kalır, sınavınızı tamamlamadan oturumunuz herhangi bir şekilde sonlanırsa sisteme tekrar giriş yapıp sınavınıza kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Sınav güvenliğiniz açısından sınavı son güne veya son saatlere bırakmamanızı tavsiye ederiz. Sınav ortamında yalnız bulunmak ve sınavı herhangi bir bilgi kaynağından destek almadan tamamlama, bireysel olarak cevaplama yükümlülüğünüz bulunuyor. Sınav sorularının veya cevaplarının her türlü ortamda kopyalanması, paylaşılması suç teşkil etmekte. Tespit halinde cezai yaptırımı bulunmakta arkadaşlar. Kopya çeken, çektiren veya çekilmesine yardımcı olan öğrencilerin sınavlarının iptal edileceği bilgisini de bilmeniz gerek. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuyla beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim.